Karşı olduğumuzu belirtmek için toplanmış bulunmaktayız. Yıllardır akarsularımız ve derelerimiz üzerinde kurulmak istenen baraj ve HES'lere karşı mücadele yürütürken ne yazık ki günü geldiğinde baraj ve HES'lere karşı yürüttüğümüz mücadele Dersim halkının yanında yer alan kimi şahsiyetler bugün doğamızı kendileri fethetmek istemektedirler. Nasıl ki barajlar doğamızın yok edilmesine, topraklarımızın elimizden alınmasına, bölgemizi göçe ve insanlaştırmaya sebebiyet verecekse, bugün burada yapılmak istenen taş ocağı ve kırma eleme tesisi de çoğu orman arazisi olmak üzere binlerce hektar alanı tahrip edilmesine çalışmanın yapılacağı alan ve çevresinde yer alan köylerimizin olumsuz etkilemesine, bağ, bahçe ve tarım alanlarımızın ve arıcılık dahil olmak üzere hayvanlarımızın otlak alanları ve meraların yok edilmesine sebebiyet verecektir.
Kala
Köyümüzde taş ocağı istemiyoruz.
Köyümüzde taş ocağı istemiyoruz.
Kalan inşaat kalanda kalamazsın.
Taş ocağı,
Kalan inşaat kalanda kalamazsın.
Taş ocağı ve benzeri tesislerin yaratacağı çevre tahribatı bunlarla sınırlı kalmayıp bu tesisin kurulması durumunda tarımın yapılamayacağı, otların bitmeyeceği, toprağın verimsizleşeceği, ormanın yeşeremeyeceği, en sonunda da şirket sahiplerinin yaşanmaz ve yerle bir edilmiş bir arazi bırakıp gidecekleri bilinen bir gerçektir.
Kalan inşaat köyümüzden defol. Kalan inşaat köyümüzden defol. Kalan inşaat köyümüzden defol.
Öte yandan taş ocağın yapılmak istendiği bölge arkeolojik bir alan olup bu bölge Sinan Hak Kalesi olarak adlandırılan genişçe bir araziyi kapsamaktadır. Bu yönüyle yapılmak istenen tesisin henüz gün yüzüne dahi çıkmamış arkeolojik bölgeyi tahrip edeceği kuşku götürmez bir gerçektir. Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Tunceli Valiliği başta olmak üzere konunun muhataplarının adı geçen bölgeyi arkeolojik açıdan sahiplenmeye ve burayla ilgili olarak gerekli inceleme yapmaya ve bu yıkımı durdurmaya davet ediyoruz.
Hiçbir surette bu taş ocağını faaliyete geçiremezsiniz. Siz şayet hukuku yasaları hiçe sayarak ısrarla bu faaliyetleri yapmak isterseniz burada direnişçi köylüleri ve bizleri göreceksiniz. Anayasanın
Talan, inşaat, köyümüzden defol. Talan, inşaat, köyümüzden defol.
Her zaman karşıyız.
Her zaman nere zaman yazık o.
İstemiyoruz, istemiyoruz. Niye var canım? Yani köylüyüm artık. Aracıma sonu, bonema sonu, malga
Şimdi ya
Ya rahat etmiyoruz.
ma sonu, köylüyüm
Ondan sonra hayvanlar otlamayacak.
artık yani
Biz zorluk çekeceğiz. Biz nereye gideceğiz?
okul yok, bir şey yok.
Yerimiz yok. Nereye gideceğiz biz?
Yani oradan Tunceli'ye getiriyor.
İstemiyoruz.
Niye? Köyler hayvan besliyor.
Karşıyız yani.
Peki yani çocuklar okusun, şey olsun.
Ha, inekler almışız. Nereden otlasınlar?
Şimdi he, taş ocağı artık yani
Taş ocağı ne?
Bu kadar para vermişiz, borçlanmışız.
sonuma bak.
Otlama yeri yok, bir şey yok. Ne yapacağız onları?
Taş ocağı ne vardı?
Günahımız nereye gidiyor?
Ne biraz yani artık da ama bilingide sonra kulama bilingide sonra o zaman kulama top bir daha bir gel bir.
Onun için karşıyız yani, istemiyoruz. Ha.
Yani evler yıkıyor. Artık yıkılır.
Artık yani kimse burada yaşamayacak ha.
Millet edemiyor yani bir daha yani ev yapsın.
Yerimiz yok, gücümüz yok ki başka yere gidecek.
Edemiyor millet, evet. He.
Nereye gideceğiz?
O zaman devlet bize yer versin he.
He?
Ne ser
Bize yer versinler, bize ev versinler.
İstemiyoruz. İstemiyoruz he.
Kes
Hayır.
Biz nereye gideceğiz?
binayı çino, kes tay çino.
Gücümüz yok, paramız yok, mağduruz.
He.
Bir hayvanlarımız var yani, o nereden otlayacak?
İstemiyoruz. Ne bizim köy gitsin ne de biz ev istiyoruz.
O kadar.
Bizim köy gitmesin.
Biz istemiyoruz.
İstemiyoruz köyü.
Bir şey gelse vallahi taşlarız.
Evler de istemiyoruz. Karşıyız var.
Biz karşıyız.
Gelse makine gelse kırar.
Heh.
Taştan kırar. Eyvallah.
Sıkıysa getirsinler. Bu taraftan
Biz karşıyız yani. Kırar, makineleri kırar taştan.
sağlık kurda gidecek.
Biz bayanlar, 3-4 bayan beraber kırar.
<laughs> Vallahi.
Yenge de ki kendime asarım.